İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dilekleriniz tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi dört Mart Pazar günü arkadaşlarım iki bin yirmi dört. Şöyle fincanınızı görün. Hayatınıza böyle bir sihirli değnek değecek. Çok fazla değişimlere uğrayacaksınız. Zafer sizin olacak. Birinin arabasına binip bir yerlere doğru ilerliyorsunuz. Bir saat, iki saat konuşmak size iyi gelecek. Kavuşma anınız çok yakın. Yani burada uzaklardan gelen ya da kapalı bir yerden gelen size doğru bir kişiyle bir kavuşmanız var. Çok şüpheci bir kişi var karşınızda. Bu işiniz mi, sevdiğiniz mi? Hiçbir şey yok ortada. Şüphelendirecek hiçbir şey yok. Kendi kendine kuruntalara giriyor sanki. Sizi tanıştırmadığı kişi kalmamış karşınızdaki kişinin. Sürekli yeni yeni birilerine tanıştırıyor sizi. Bakın bir erkek böyle yaka silkeliyor sanki öküzün arkasının şey öküzün altında buzağı arama diye. Kızıyor yani artık yeter hani bu kadar üstüme gelme gibilerinden. <clears throat> Hiçbir şey yaptığı da yok aslında. Baştan bir güvensizlik olayı olmuş. Bu da sizi birazcık sarsmış. Çok iyi yere evlendim diye çok böyle bir havalı bir düğün olmuş ama gerisi gelmemiş. Şaşalı bir düğün, şaşalı bir e, yaşantı ama arkası yok. O borçlar yığılmış kalmış orada. İşler tersine tersine gitmiş biraz. Yine mi şansım kötüye gidiyor diyor sanki bir bayan. Güzel güzel olacak. Ee, tekrardan bir toparlanma olacak ama bir sallantı dönemi, dalgalanma dönemi olmuş. Sabrederseniz olacak. Durumlar e, iyileşmeye başlayacak. Sabrederseniz derken yani çok uzun bir zaman değil. Belki on beş gün, belki bir hafta, belki de bir ay bile değil. Düzelmeye başlayacak.
Sizin ya kulağınızda bir ağrı var ya da kulaklarınızda bir problem var. Sanki eğilmiş, bakın böyle bir makinayla kulağınıza doğru bakan bir kişi çıkmış. Mutluluğunu sizlerle paylaşmak iste- isteyecek aile dostlarınız ya da kendi arkadaşlarınız var. Mutluluğunu paylaşmak isteyecek sizle. Sizde kalabilir miyim diye bir telefon gelecek size. Yani bu arkadaşlarınızdan biri. O bekar, evlenmiş, boşanmış ama siz evlisiniz ama içinize de sinmeyecek aslında. Yani kapınızı bu şekilde açmak, ee, iki arada bir derede kalacaksınız, düşüneceksiniz. Bugünün dostu yarının düşmanı olabilir diye. Eşinize güvenmediğinizden dolayı değil, ne olur ne olmaz diye. Keyfinden ödün vermeyen burada bir evli erkek çıkmış. Hep arkadaşlarım, arkadaşlarım masalar, masalar kuruluyor. Hep arkadaşlarım. Evi unutmuş bu bekar hayatı yaşıyor artık. Yani işte bu yüzden de duygusal boşluğa düşmüş bir bayan yüzü çıktı. Kolilerle bir şeyler gelecek hanenizin içine. Yani koli koli bir şeyler gelecek. Artık bunlar neyse. iki üç araba anca taşıyacaksınız. iki üç kere gitme gelme olacak. Sürekli kal bende diye böyle bir yer açmaya çalışan bir erkek yüzü çıktı. Yani kalmalı belki kalmıyor ama gündüz görüşüyorsunuz ama kal kal demek artık bir şeylerin kapağını açmak demek gözümde. Yani seninle ciddi düşünüyorum demek. Ama ciddiyeti de açmıyor, dökmüyor. Evet, böyle bir rüzgar gibi bir şeyler gelmiş geçmiş ama o günleri arıyorsunuz. Ben o zaman mutlu olmuşum da diyorsunuz yani kendi kendinize. Sizin hanenizde de böyle ver yiyelim ver yiyelim tek taraflı çalışma var. Bir kişi çalışıyor. yedi sekiz kişi mi artık beş kişi mi yiyor. Ama size yardımcı olan manevi yönden hiç kimse yok. Manevi yönden, maddi yönden siz zaten kazanıyorsunuz. Ama manevi destek bekliyorsunuz, o da yok. Kızıyorsunuz. Haklı, haklı olarak, çünkü bir destek bekliyorsunuz. Şöyle ayağını bir yere doğru, geriye doğru çekmiş bir erkek yüzü çıktı. Bir ayağında bir problem yaşıyor bir erkek. Dizini, bileğini tutmuş sanki, geriye doğru çekmiş ayağını.
Bir problemi var. Bir erkeğin ayağında bir problem var. Bir şeyleri raporlayıp ispatlayacaksınız. İşle alakalı olabilir, işe girmek için olabilir. Ama bu sizin için çok önemli olacak. Ve e, emin adımlarla, işle, kariyerle e, o yolda devam edeceksiniz. Bir erkeği bir bayan çok kızdırmış telefonları kurcaladığı için. Yani ben evlenme teklif ediyorum, ciddi düşünüyorum. Sen telefon karıştırıyorsun diye. Yani güvenmiyorsan niye benimle aynı yolda yürüyorsun veya benimle konuşuyorsun gibilerinden bir düşünceye girmiş doğal olarak. Birinin gizli sırları çıkıyor. <clears throat> Bir salyangoz çıktı. Sonradan sonradan ee, duyulacak, duyulmuş şeyler olacak bu. Sürekli dişlerini sıkan biri var burada. Kafası rahat olmadığı için ya da yorgun olduğu için. Siz birine bir işi söylemişsiniz, açacağım, yapacağım diye ama arkadaşınıza mı söylediniz? Arkadaşınızın yaptığı işten mi yapmak istediniz de bana rekabetçi geliyor diye o oralı olmamış. Yani birazcık e, dost olan bunu gelip de yanımda aynı şeyi, aynı işi yapmaz diye. Sanki dip dibe. Dükkanlar dip dibe olacak gibi. Başka şehirde olsa evet destek olurdu ama rekabet gibi gelmiş karşı tarafa. Aynı meslek, aynı iş yan yana. Olacak bir şey değil. Büyük büyük halılar geliyor ya da çıkıyor hanenizden. Uzun uzun bir halılar çıkmış. Bir mektup gelmiş elinize, bir mektup geçmiş. İki damla gözyaşınız var. İlk maaşınızı almaya başlıyorsunuz. Elinize bir mektup geçmiş. Bu mektup neyse. Çalıştığınız bir kağıdın belgesi mi ya da bir maaş mı bağlanacaktı? Anneden, babadan, eşten her neyse. Ama kendi çalıştığınızın da olabilir. Elinize bir kağıt mektup geçmiş.
Benim rahatım bozulmasın da ne halim varsa gör diyen bir bayan var. Minderin üstüne oturmuş oraya. Yani benim rahatımı bozacak maddi manevi hiçbir şey yapma diyor sanki. Gözüm görmesin, ne yaparsan yap diyor. İyice iplerini salmış eşinin. Bir, birinin ayrıldığını duymanız sizi şaşırtacak. Bu akraba mı arkadaş mı artık her kimse. Sizi şaşırtacak. Aranızda bir yaş farkı olacak ama evlenip evlenmemek arasında kararsız kalacaksınız. Karşı taraf bana yanlış yapar mı diye. Çünkü siz görmüş geçirmişsiniz, tecrübeleriniz var, çok büyük e, hayattan her şeyi almışsınız artık. Ama karşı taraf tecrübeli değil, bundan korkmak lazım. Çünkü tecrübesiz her konuda tecrübesiz kişiler mutlaka yaşamadıklarını yaşayacaktır. Yani görmüştür, geçirmiştir, ondan korkmayın. Yani <clears throat> parayı da görsün, zenginliği de görsün, kadını da görsün, erkeği de görsün. O kişi bir daha dürüstlüğünden pek ödün vermez. Ama görmemiş kişi mutlaka otuz değil elli yaşında yapar, gene yapar. Yani o parayı görür, zenginliği görmek ister. Veya bir kadını ya da bir erkeği görmek ister. Her şeyi yaşamak ister. Ama bu sizi birazcık korkutuyor. Şimdi masum gibi geliyor ama görmemiş. Yani yaşamamış fazla bir şeyleri. El ele tutuşmuşsunuz sanki. Bir şeyleri ayakta, böyle ayakta dururken birbirlerinize bir şeyleri anlatıyorsunuz. Bir traktör gibi bir şey alacak bir erkek. Yani bu iş makinesi de olabilir. Arazi arabası da olabilir. Altı yüksek bir şey. Bayağı bir masraf etmişsiniz ama böyle bir bağlık bahçelik bir yerlere sanki orayı boşaltacaksınız. Uzaklaşıyorsunuz oradan. Bir erkek bir bayanın elinden tutmuş sanki bir yere doğru götürüyor. Ya bir şey alacak, sürpriz yapacak ya da ailesine tanıştırmaya götürüyor.
Kapınıza nasıl geldiğini şaşıracaksınız. Bu kadar da olmaz diye. Gelmez diye düşündüğünüz bir kişi artık bu arkadaşınız mı, eşiniz mi, sevdiğiniz mi? Artık gelmez, artık kapılarımızı kapattık, yedik birbirimizi, oturduk yerimize diye düşünüyorsunuz ama bu karşı taraf gene gelecek kapınıza. Ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Affedecek misiniz? İçeri mi davet edeceksiniz? Ayaküstü bir konuşma mı olacak ya da hiç mi açmayacaksınız kapıyı? O size kalmış bir şey. Çalışmalarınız sıkı bir şekilde devam edecek. Büyük bir iş almışsınız ama daha bitirememişsiniz. Bitirmek için elinizden geleni yapacaksınız. Sağlığınız çok çok iyi olmuş olsa yine çalışıyorsunuz da daha çok azimli bir şekilde çalışacaksınız. Ama bir yerde ağrılarınız fazlalaşıyor, orada duruyorsunuz. Yani kendinizi durdurtturuyorsunuz. Birinin evli, evleneceğini duyacaksınız ama böyle bir bir yandan ilk başta kızacaksınız. Bu boşandığınız kişi olabilir. Sonradan da hayırlısı olsun diyeceksiniz. Yani iş işten geçmiş, bitmiş gitmiş bir şey diye. Eşinizin evlendiği kişiden size çok fayda gelecek. O taraf çok zengin gibi gözüküyor. Çocuklara gelecek. <clears throat> Oradan büyük büyük paylar gelecek. Bilinçli olarak gönderecek. Vicdan borcu da olabilir bu. Ahtapot gibi sanki böyle bir her yerinizi sarmış birileri var. Kendiniz, kendinizin istek dışında hiçbir şey vermeyeceksiniz kimseye. Kendiniz gönlünüz istiyorsa öyle. Ama sülüklerin olduğunu biliyorsunuz etrafınızda. Heyecanla bekliyorlar hadi gidelim demeyi. Sizin hadi gidelim demenizi bekliyorlar. Ah, hanenin içindekiler. Bir yerlere gideceksiniz. Bir telefonunuzu değiştireceksiniz. Bir bilgisayar alacaksınız. Birkaç parça bir şeyler alacaksınız ama <clears throat> ertelenmiş yani bunlar biraz.
Salkım salkım iki tane küpe çıkmış sanki, hediye geliyor bayanlar size. Üzüm şeklinde sanki. Ama büyük bir ihtimal altına benziyor. Hatıra olarak da olabilir ya da size özel alınmış bir şey de olabilir bu. Her gelişinde sizi şaşırtacak birisi var burada. Hediyelerinle, sizin çok istediğiniz bir şeyleri almakla, yani sizi çok şaşırtacak. V A harfi çıkmış yan yana. V A harfi aklından bir türlü sizi çıkartamıyor. Ne yaptıysanız, ne denediyseniz evet dememiş. Karşı tarafı ikna etmeye çalışıyorsunuz. Sevginiz çok fazla olduğu için ona karşı. Bir inşaata başlayacaksınız ama birinci katı var, ikinci katını yaptıracaksınız buranın. Bir şeylerin içine sizi sokmaya çalışmışlar ama karışmamışsınız. Yani suç olacak her şeyden uzak duruyorsunuz. Böyle bırakıp gitmek isteyen bir bayan yüzü çıktı. Yani sorumluluğu almak istemiyor. Çok fazla ağır yükü olduğu için gitmek istiyor. Yani başka ikinci bir kişi yok hayatında bu kişinin. Bana yardımcı olur musun diyecek bir erkek yüzü çıktı. Yani sevdiğine mi eşine mi bir şey almak istediğini ama sizin böyle bir yardımcı olmanızı isteyecek ama size karşı boş değil aslında. Burada size yer yapmaya çalışacak bir yandan da. Size getirecek galiba bu hediyeyi. Değişik bir sürprizler yapmayı düşünen bir kişi var. Sizin kendi hakkınıza sizi sokmak istemeyen birileri var. Hakkınız var ama o kapıdan içeri giremiyorsunuz. Eve mi, mekana mı, dükkanınıza mı, ama sizin hakkınız da var orada. Bir fotoğraf isteyecek bir kişi var burada. Sanki böyle bir çizim yaptırıp size getirttirecek, özel bir çizim yaptıracak.
İki elinde iki tane mumlarla size doğru gelen biri var. Işık yakarak size geliyor. Gittiği yerden dönmek istemeyecek de bir genç erkek yüzü çıktı. Yani askere gidip de mi kalacak orada, artık çalışmaya başlayacak ya da oranın yakınlarında mı, içinde mi artık orada. Oradan gelmek istemeyecek iş olarak. Ufak ufak sizden çıkan bir paralar var. Farkında bile değilsiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.